Şapka erkeklerin ve kadınların sokakta giydikleri fötürden ya da çeşitli maddelerden yapılmış değişik şekillerdeki başlık olarak anlatılır. Şapkacılık ise bu şapkaları yapan ve satan kimselerin yaptığı meslektir. İnsanlar soğuktan, sıcaktan ve dış ortamın etkilerinden korunmak için giyinmeyi öğrendikçe hep daha güzel ve şık görünmek için arayışlar içerisine girmiş, değişik aksesuarlar ortaya çıkarmış, şapka da başın üzerinde olduğu için baş tacı olmuş. El işici, makineci, ütücü ve kesimci bu dört yardımcı olmadan şapkacı dükkanı açılamaz. Bu meslekte makas payı diye bir şey vardır. Bir metre kumaştan dokuz tane şapka çıkıyorsa bu sekiz tane çıktı denir ve o bir şapkalık kumaş ustanın kendisine kalır diyerek İsmail Demirbaş ustamız bize şapkanın yapımını anlatmaya başlıyor. Kumaş dört kat açılır, el makası ile kalıplara göre kesim yapılır. Kesilen kumaşlar raflara modeline göre istiflenir. Daha sonra makinede şapkanın tepe denilen bölümleri dikilir. Tepe modeline göre istiflenir. Tepe dikişi bitince şapkanın çatısı kurulmuş demektir. Sonra eşek adı verilen başka bir ütü tahtasında dikişleri açılır. Diğer tarafta şapkanın astarı hazırlanır. Sonra astarın telası çekilir, çatı ile astar dikilir. Sonra şapkanın numarasını belirten ölçüleme işi yapılır. beş, altı ve yedi numara gibi. Uzak doğudan getirilen ve kanaviçe denilen çuval yedire yedire dikilir. Bu işlem çatının sert durması içindir ve kumaşla astar arasına konur.
Daha sonra siperlik yapılır. Siperliği sert tutan içindeki iyi kalite kartondur. Sonra kalıplara alınıp buhar kazanında bekletilir. Şapkanın ön tarafı makinede, arkası elde dikilir. Dikiş izi belli olmamalıdır. Şapkanın başı çevreleyen bölümü deriden yapılır. Arkası lastikli şapkalarda numara olmaz. Her kafaya uyar. Şapkanın modeline göre ütü kalıbı vardır. Siperliğin ıslanmaması ve kırılmaması gerek, yoksa şapka ölür. Şapka kirlenince temizlenmez, yenisi alınır. Çin ve Uzak Doğu'dan gelen şapkalar üretimi büyük ölçüde etkilemiştir. Artık şapka giyen insanların oldukça azaldığını da belirtelim. Eski siyah beyaz fotoğraflarda şapkasız tek bir adam görmek çok zordu. Şimdi şapkalı adam görmek zor. Zamanında otuz kırk makineyle imalat yapan şapkacılar için o dönemler artık gerilerde kaldı. Çırak bulamayan mesleklerde ustasıyla birlikte yok olmakta diyor ustamız. İşte işin püf noktası da bu zaten.